Çekme lan, şaka yaptım.
Niye hiçbiri açılmıyor? Bu arenaların hiçbiri neden açılmıyor?
Bu aralar.
Tek amacımız video çekmek değil.
Yok. Aynen. Değil.
Ama hiçbiri açılmıyor. Açıl ulan. Açılın. Bakın gençler, parti varmış burada.
Bir de bir tane bile izlemedim.
Arena partisi varmış. Ben de katılayım dedim. Bucuk bucuk bucuk. Herkese çarpa çarpa.
Abi bunlar düşünmüyor biz ya.
Aslında herhalde burada şey var. Pilavlı var. Pilavlı yapıyorlar. Bize katılalım. Nerede pilavlar?
Aynen.
Hani pilavlar? Pilavlar nerede? Merhaba arkadaşlar. Spark Game'den herkese merhaba. Bugün Berke ile Hunger Games oynuyoruz. 10 saniye kaldı neredeyse.
Evet.
O da şurada.
Yukarı çıkıyorum ben. Sen ortalardan dal işte bir yerlere. Ha.
Çok yavaş atladım ya. Hatta hiçbir şey alamadım.
Wooden sword aldım.
O ben de demir kılıç aldım, yaşasın.
Yaşasın.
Senin yanına geliyorum.
Bir tane daha wooden sword.
Kimse Berke'me dalamaz. Daha alttaki adamlara mı dalalım?
Uy, demir kılıç. Abi demir kılıç.
Şunlara dalalım gel.
Tamam abi, bu el bizimdir kesin.
O vuramadım. Bir bitsin şu grace period. Vurmama süresi var.
Abi grace period bitmeden önce de oluyor. Aldı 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 aldı.
Aha daldım buna. Şurada da kapışıyorlar.
Chain aldım.
Yapıştırdım arkadan kafasını.
Daha sen benim çok büyük kastı.
Lan kaçma bak. Bak. İnsanca savaşalım.
Oğlum bak. Açılı açılı geliyorum ben.
Adam Ender Pearl'ü, aha öldürdüm. Ender Pearl'ü varmadan öldürdüm.
Biz daha işte. Ne yapıyoruz?
Aha pardon, sen adam sandım.
Lan!
<laughs> Seni adam zannettim.
Abi canım az olsaydı yine Batu'nun yaptığı gibi olacaktı.
Korktum bir anda öldüğüme çıkınca. <clears throat> Ender, oha.
Kafa.
3 tane Ender Pearl var yani. Neredesin?
Yerim yerim ver.
Al.
Chestleri boşaltacağım.
Geldim. Al birini.
Adam uçarak ya.
Vur ötekini.
<laughs> Ben de onu ilk düşündüm lan. Biz de uçalım. Oba. Yemek buldum.
Kimin aklına gelirdi ki ben bir Minecraft videosu çekeceğim. Benim normal bilgisayarım bozuldu. Ablamın bilgisayarına geçtim ve ablamın bilgisayarı benimkinden çok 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 daha iyi olduğu için.
Mükemmel iyi.
Aynen, mükemmel akıyor yani.
Batu'nun ikisinden de iyi yani o kadar.
Bu gecelik aynen. Belki şu taraftan gidelim. Adamların hepsi şu tarafa gitti.
Abi o tarafta çünkü köy var.
Aynen. Adamlar çakal, adamlar taktik, adamlar.
Abi köy bu taraftaydı galiba.
Yani 30 FPS'den fazla alıyorum yani.
Tam hatırlamıyorum. Gel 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 gel, takip et beni, neredesin?
Geliyorum.
İnşallah doğru yönden gidiyorum.
Bence yanlış yönden gidiyorum.
Tam hatırlamıyorum çünkü.
Orada hiçbir şey yok biliyor musun?
Vallahi diyorum.
Dur ben bir ayarları arttırayım. Öyle bak.
Aa bakayım ben map'ten, mini map'im var. Aşağıda şey var. Ve burası değil, burası değil.
Şurada bina var.
Tamam tamam, orada hiçbir şey yok.
Oha. Uzağa aldım ayarları, hala 30 FPS. Ben bu laptopu öperim.
Öpüyor beni.
Öperim ben.
Gördüm köyü.
Orada.
Mini map'ten gördüm yani şimdi.
Dur bir dur. Bu ayar.
Oha iki kişi kaldık.
Wow belki. Adamın demir kılıncı var.
Abi nasıl iki kişi kaldık?
Çünkü biz yakıyoruz.
Biri birini öldürdü.
Gel ortada savaşalım. Diğeri diğerini öldürdü.
Aha dört kişi kaldı. Ne oluyor lan?
Yok oğlum, o başka serverda galiba.
Abi.
Biz yine de biraz bakınalım.
Abi emin olmamız lazım.
Aynen.
Ben köye gideyim bir. Boş boşuna trollemeyin birbirimizi. Bir kere yapmıştık ya. <laughs> Yok senle değil de abimle yapmıştım. Adamlar bitti diye öldürmüştük birbirimizi, bitmemiş.
Abi diğer serverlarla karışıyor buraya. Yani.
Önceki oynadığımız serverlarla karışıyor.
Aynen. Lan biraz çıktım ben.
Ben buradaki chestleri ezbere biliyorum ya.
Ben de ezbere bilmiyorum. Bir kere oynamıştım.
Oha boşaltılmış burası.
Hop burada hiçbir şey yok.
Ben hep buraya geliyorum oğlum.
Ben burada çok oynamadım ya.
Burası da boşaltılmış.
Toplasam bir kere iki kere falan. Burada chest var.
Ulan burada kazanmıştınız.
Ben gireceğim. Ben girdim.
Batu'yla. Lan boşaltılmış burası.
Boşalt. Bence biz teke tek kaldık.
Bana da öyle geliyor abi ya. Abi bu kadar çabuk da video olmaz ki.
Olur abicim. Yüklemesi, renderlaması çok daha kolay sürüyor.
Aha biri var.
<coughs> Ben miyim acaba?
Hayır hayır. Aha gördüm herifi.
Aa ben de gördüm.
Adama doğru koşuyorum.
Ben de geliyorum. Hemen arkandayım.
Oh Allah bismillah, gerizekalı chest atacak. Zaman kaybettirdi ona. Camilio. Camilio aşkına. La saldırın saldırın. Lan çekil şuradan önünden.
Sıçtık adamın ağzına.
Pantolonun var mı?
Olmaz mı? Dolu.
3 kişi kalmış.
Al şunu da. Bakayım bak.
Başka işe yarar bir şey.
Bir şey yok, onu söyleyeyim. Bir ben giyiyorum o kadar.
Altın
Bir de bu var.
Tamam.
Belki dur bir dur. Dur bir. Yakarım bombayı da yakarım, seni de yakarım.
Yakarsın yakarsın.
Şuraya yakınca bir şey oluyor mu? Olmuyor.
Suyu yakmayı dene, belki obsidyen olur.
Denedim olmadı. <laughs> Ciddi ciddi denedim.
Ortaya mı gidelim?
Ne yapalım?
3 kişiyiz.
Dolaşalım öyle. Ben şu anda çok mutluyum. Hiç kasmıyor.
Ben şu an çok üzgünüm, çok kasıyor. Son ortadan sonra.
Dur bir dur. Devam.
<laughs>
Sen çıkarsan ben de Yüzüklerin Efendisi'ni izlerim büyük ihtimal.
Büyük ihtimal çıkacak.
Oo, şurada şimşek çaktı ileride büyük ihtimal adam.
Nerede?
Bilmiyorum, çaktı buralarda bir yerde ama.
Nerede lan? Burada şimşek çakınca insanın nerede olduğunu gösteriyor. Tepesine çöküyor birinin. Dipnot olarak geçsin. O da kan kapadı mikrofonunu. Öksürüyor galiba.
Sesler çıkacaktı vallahi bay. Aha bir şey. Ha.
Lan yağmur yağıyor ya.
Yo, yağmıyor.
Yağmur sesi geliyor.
Cızırtı geliyor bence sana. <clears throat> Neredesin lan?
Olabilir.
Ha, orada. Merhaba canım.
Arkandayım. Abi olmadı odun keser buraya kale yaparız.
Uy. Şey zırh kalkan şeyin kaç belki?
1, 2, 3, 4 buçuk.
Ay ezik ne oldu? Benim 7 lan.
Ay ezik.
<laughs>
Şunun üstünde chest var, belki almışlardır. Almamışlardır.
Almışlardır. Bizimkiler bir.
Bu ihtimallere bakarak kendi hayatımı mahvedeceğim.
Oy. Lan bak. Suya düşerek canım gitti. Ama çok şeydi. Yüksekti benim atladığım yer. Suda dar olunca. İlk kim gider acaba?
Tamam, açıklama.
İlk ben açtım.
Almamışlar.
Yalan. Yalan ya.
Evet.
Almışlar da çaktı.
Wooden sword vardı bir tane.
Uy, kesin yenersin şimdi beni. Batuhan'ın çektiği videoda da ben kazandım yalnız. Bu videoda da ben kazanırsam çok hoş olur.
Vallahi kazanman imkansız.
Göreceğiz. Neredesin lan?
Göreceğiz abi. Ya gidiyorum oradan. Köye geldim bir tane.
Ha, köyde cobblestone'dan bir şey var.
Aha. Uy fena. Full yemek çıktı lan, bir sürü balık çıktı.
Aa, şimdi aa burada chest var. Ha.
Bana çakmış olabilir mi?
Sana mı çaktı şimşek? Bilmiyorum bir.
Ah. <laughs>
Ha, çok gerçekçi oldu. İsim görüyorum şu anda. Ha, cobblestone evlerinin arasında mısın?
Uy, bir tane daha iron kılıç.
Ha, sanki ikisini iki elinle tutunca şey oluyor.
Gel kanki al. Neredesin?
Buradayım.
Ha. Lan sende de varmış.
Salak, o yüzden diyordum ya ben kazanırsam çok hoş olur diye.
Ha doğru ya. Neye ihtiyacım var? Gel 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 gel.
Durumum senden daha iyi. Ha, değilmiş, tamam bak. Bak o hoş olur.
Can veriyor. Vuracağım şimdi beyni, durumu senden daha iyi diyor.
Ama kalkan gücünü pek bir fark ettirmedi. Oo, burada çok kaslı gidiyor.
Abi burada bilek gücüne bakar. <laughs>
Evet, gördük geçen video. Video diyorum şey, oyun. Abi dur şimşekleri izleyelim ya.
Bilgisayar. Bu ne ya? Başka olaylara dönüyor bu olay. Aha! Şuraya çaktı sanki ya da camın şeysi.
Abi çok saçma bir durum haldeyiz ya. Şimşek izliyoruz. Nereye çaktı benim?
Şuralardan çarptı galiba. Bir dakika. Koru beni, koru beni, koru beni, koru beni.
Ben de orada görmüştüm. Koru beni derken.
Evet, televizyon kanalı değiştireyim.
Adam kanal değiştiriyor ya.
Voleybol maçı var. İzledim.
Senin ne için izlediğini biliyorum ama her neyse.
<laughs>
Abi dondu bilgisayarım.
Aha öldü belki, belki gitti, belki gitti. Aha. Yok, server donmuş.
Abi ben dondum. Bilgisayar dondu yani.
Hayır, server dondu. Ben de ilerleyemedim.
Bana ne, bilgisayar dondu.
<laughs>
<laughs>
Bayağı ilerleyemiyorum.
Abi burada cam varmış ya. Biz yanlış gelmişiz.
Bu evin içinde olabilir mi acaba adam? Aha buralardan çakıyor da çok karanlık. Şöyle bir şey yapabilirim.
Abi sen uzak yap arayı.
<coughs> Hadi yaptım da biraz kasmasın. Şeyler çok geç yükleniyor ya. İlerideki şeyler ne bileyim.
Aynen.
Chunk mı deniyor ona?
Ya belki köye gelmiştir.
Aha gördüm belki. Şu tarafta adam. Gel, neredesin?
Aha.
Gel.
Takip ediyorum. O tarafta mı, emin misin?
Bir dakika. Evet bu da çaktı. İzleyenler çaktı.
Okey.
Bunu öldürürsek zaten teke tek kalıyoruz.
Yine ben yeneceğim yani.
Aha bir daha çaktı.
Teke tek kalmıyoruz direkt ben. Normal olarak. Aha gördüm ismi. Ya da benim waypoint dediğim şey.
Aha dondu.
Lan koyun o ne durun.
Yok yok, dondu bir an o yüzden. Fps 20'lere düştü.
Abi. Nerede bu herif?
Dur bir ben ayarı düşüreyim bir tane.
Ulan tepene çaktı.
Oh ben şimdi daha iyi.
Şu ağacın tepesine çıkacağım.
Yemek yiyeyim lan. Geliyormuş. Adam çıksa öleceğim yani. O kadar.
Oha gördüm.
Dur beni bekle.
Şimşek gördüm.
Neredesin?
Şimşek gördüm oğlum, adam sahil kenarında. Gel gel. Tam oradan ileri git. Neredesin lan?
Ağacın üstüne çıktım. Atla, beceremeyeceğim, beceremeyeceğim. Ağacın üstüne.
Abi tam ileri git oradan işte. Seni gördüm ben galiba.
Yardırdım şu an ama.
Şimşek çaktı oraya.
Şurada mı acaba? Deniz kenarında mısın? Neredesin?
Aha gördüm seni, gördüm gördüm, bekle orada.
Duruyorum.
Gel gel gel.
Ha.
Arkana bak, arkana bak, arkana bak. Arkana bak. Gel gel, beni takip et.
Dur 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 dur. Acayip kasmaya başladı, ben düşürdüm ayağı.
Ulan. Abi ne güzel bulmuştum ya. Gitseydim öldürseydim keşke.
O lak.
Ne yapayım, yemek yedim. Suçum adam çıksa yapıştırsa canım da olmayacak. Koşuyor 8 saattir.
Abi gemi buldum burada. Kesin geminin buralarda.
Buraya bir meşale koymuş.
Arkana iyi bak.
Gemiye gideyim mi ben? Hadi gideyim.
Sen git, benim bilgisayar kasıyor. Adam içerideyse ölebilirim. Abi chestler yenilenecek.
Yok ya, daha var.
Ortayı ben görebiliyorum hafiften. Ben burayı işaretlemedim ortayı galiba. Of ya.
Yok. Ha, parkur.
Abi adam buradan çarpmıştı.
Dur ben izliyorum.
Abi tam da gerçek Hunger Games filmindeki gibi oldu ha.
Aha isim görüyorum. Aha gördüm. Sen misin lan o?
Nerede?
Ağacın üstündeki sen misin?
Nerede lan? Koşuyorum ben şu an.
Ağacın üstünde adam.
Hayır.
Demir kılıcı falan var.
Abi çok kasıyor bilgisayarım.
Ayarı düşüreyim ben. Hop küçücük yaptım ben. Sıçtım ağzına. Küfür ediyor.
Nerede lan? Sırf.
Evet arkadaşlar. Berke oyunu kazandı. Benim Minecraft hata verdiği için benim şey oldu, uçtu.
Yes. Abi spectator olsaydı ne güzel izlerdiniz ya.
Aynen. Bundan önceki, yani dün, tabii siz bu videoyu daha önce izlemiş olabilirsiniz. Ben bunu daha önce yükleyeceğim çünkü. Her neyse, Batuhan'ın çektiği videoda ben kazanmıştım dün akşam. Şimdi Berke kazandı. Mis gibi.
<laughs>
Oh. Bizi var bir el daha oynarız.
Abi çok canım çok azdı. Ama Kaan için kazandım, sizin için kazandım falan.
<laughs> Çıktı attı daha demin de yetiştiremedim. Konuştular adamla, Veldan falan dedi. Neyse, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Aynen.
Videoyu beğenmeyi, bize yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Çok doğru.